Merhaba arkadaşlar, ben Anne. Ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Ocaklarla.
Neyle?
Ocaklarla ve keçiyle.
Oyuncaklarla ve kepçeyle. Kepçeni gösterir misin arkadaşlarına? Küçücük kepçem var. Nasılmış kepçe? Bakar mısınız çocuklar? Yere koy anneciğim, görsün arkadaşların. Minnacık kepçe. Minnacık. Minnacık kepçe. Bu da Lego arabası, Hamza'nın Lego polis arabası değil mi anneciğim? Onu kim toparladı?
Hı?
Kim topladı onu? Kim topladı onu?
Anne babam.
<laughs> Anneyle baba. Nasıl yapıyorsun? Üstü de açılıyor değil mi anneciğim? Göstersen arkadaşlarına. İçinde bakın polis var. Küçük polisçik var içinde.
Evet ama kartı da var ama onun kutusu burada.
Evet.
Kutusu böyle yastıkları da var. Bakın.
Bakın.
Ne de var? İki tane var bunda.
Tamam. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Annem bu arabayı park.
Bakayım arabayı nereye park ettin? Ah, bunun için arabaları park etmiş arkadaşlar.
Evet.
Kartondan evimizin için arabaları park etmiş. Şimdi Lego arabalarıyla oynuyor.
Yangın çıkıyor, yangın çıkıyor.
Nasıl yangın çıkıyor ya?
Nuni, nuni, nuni.
Kim geliyor? İtfaiye mi geliyor?
Anam, anam, çok güzel.
Yangın çıktı. Kepçe ne yapacak yangına? Toprak mı atacak?
Yok, kepçe söndürecek.
<laughs> Kepçe söndürecek. Nasıl söndürecek kepçe?
Şu deliklerden yangın geldi.
Öyle mi oldu? Nasıl yapıyorsun onu öyle sen? Yangın çıkıyor, yangın çıkıyor. Yangın var, yangın var. Çabuk yetişin, yangın var.
Ya!
Hey dostum, sen de kimsin?
Ben çocuğum, ben canım, ben canım, canım.
Kimsin? Ay, elleri kapanıyor bunun kolları ya. Beni kapacaktı neredeyse.
<laughs> Soruluyor bu.
Bakayım kollarına. Sarılıyor mu?
Ha?
Yakalıyor.
Anne, şimdi dövmemi gösteriyor arkadaşlara.
Efendim anneciğim. De. Göster arkadaşlara. Bakın çocuklar, Hamza'nın elinde helikopter dövme var. Güzel tut. Güzel tut. Evet, helikopter dövmesi çıktı Hamza'nın. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Kepçe nerede?
Ne nerede?
Kepçe.
O neymiş bak kepçe. Kepçe.
Bu ne buradan çıktı?
Ne yumurtadan çıktı?
Bu.
O da ne? <laughs> Hayır, o yumurtadan çıkmadı.
Bu çıktı.
Hayır.
Bu çıktı.
Hayır.
Anne bu çıktı gerçekten.
O yumurtadan mı çıktı anneciğim?
He?
Ha.
Askerde de var.
Allah Allah. Ben hiç hatırlamıyorum onu.
Mucuk kırıldı.
Hmm.
Karıştır.
Evet, Hamza'nın burnu tıkalı. Hamza hasta olmuştu. Hastanede yattık değil mi anneciğim?
Evet.
Kaç gün?
He?
Kaç gece kaldın hastanede? 3 gece, evet. Tamam.
Bir gün.
Hı?
3 gün.
3 gün.
3 gün değil.
Evet anneciğim, 3 gün.
3 tane.
3 gün 3 gece. 4 gün.
Atın bunu video babam dursun.
Tamam. Kepçe söndürmedi yangını. Kepçe söndürmez çünkü itfaiye söndürmesi gerekiyor. Kepçeler ya.
Ben söndüreyim.
O mu söndürecek? Nasıl söndürecekmiş o? Onun boyu çok küçük. Arabası da yok.
Benim dedem var. O söndürüyor.
İtfaiye arabası da yok onun.
Var.
Hani? Nerede?
Orada kutunun içinde.
Hani bakalım.
Pakette. Buraya paket.
Getirsin o zaman, park ettiği yerden alsın gelsin yangını söndürsün. Mario dede de mi gidiyor? Mario dede mi söndürecek? Mario dede yangını söndürür müsün?
No, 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 no.
Noni noni geldi, yangını söndürün hadi Mario dede. Mario dede nerede?
Burada. Yeter içeri sığmıyor.
Söndürsün bakalım.
O yüzden yalancıktan içeri sığmış gibi yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun anneciğim?
Gel bakalım. Gel buraya gel gel.
Nereden gelecek?
Şu buraya. Başka tane de var burada. Neredesin?
Neredesin?
Burada mısın?
Niye arıyorsun?
Heh. İddiaya var.
Bulamadın mı hala? Oradadır anneciğim, kutunun içinde. O da ne? Taş. Ne işi var onun orada? Bakayım. Aa. Aa, boyamış bir de bunu. Hadi bekliyoruz seni.
Yok. Heh.
Buldun mu? Hadi söndürün yangını.
Nani nani.
Ni no ni.
Bu söndürmüyor.
Söndürmüyor mu?
Vallahi.
Neden?
Allah söndürmüyor.
Ha, onunla insanlar çıkıyor, oraya su atıyor değil mi? Bakalım nasıl yapıyorlarmış. Bakalım itfaiyecikler gelmişler.
Kepçe de yardım edecek.
Kepçe de mi yardım edecek?
Kepçe çıkaracak onu. Kepçe de uzun, daha uzun ya bu kadar.
Kepçe yukarıya çıkaracak.
O yüzden.
O yüzden. Tamam.
Neri, Roni. Bu da burada o da bakacak söndürüyor diye.
Hamza.
Roni, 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 Roni.
<laughs> O da ne?
Bip.
O ne yapacak şimdi? Tamam hadi hoşça kal yapalım arkadaşlar.
Noni, Noni.
Hamza Alp, hadi hoşça kal yapalım. Hoşça kalın, bay bay.
Anne, bu sonra çekeceğiz.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Teşekkür ederiz.